Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama tablo maalesef çok ciddi bir rakamda. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Bugünkü tabloya baktığımızda toplamda üç yüz elli beş bin beş yüz altmış dört kişiye bugün itibariyle test yapıldı ve yirmi dokuz bin sekiz yüz iki kişiye ise vaka tanısı, yani pozitiflik tanısı konuldu. Baktığımızda neredeyse otuz binlik bir vaka sayısı var. Eğer bu gidişle, yani bu vaka sayısıyla devam ederse de otuz bini de aşacak gibi duruyor bu vaka sayısı. Baktığımızda iki yüz yirmi sekiz kişiden üzeri haber sayısı gelirken otuz iki bin iki yüz altmış dokuz kişi iyileşti ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yarın ister dışarıda ister kapalı mekanda yolunuz kalabalık bir yere düşerse çevrenize bakın ve kaçımız maskemizi takmış, kaçımız takmamış, sosyal mesafe kuralına uyan çabası var mı ve henüz toplum bağışıklığı aşamasında da değiliz. Aşılarımız olmalı ve kurallara da uymalıyız dedi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Dünkü tabloya bakıyoruz. Dün üç yüz elli iki bin iki yüz on dört kişiye test yapıldı. Bugün ise baktığımızda üç yüz elli beş bin beş yüz kişiye test yapıldı. Ve test sayısının neredeyse fark yok diyebiliriz. Dün yirmi sekiz bin sekiz yüz on vaka varken bugün yirmi dokuz bin sekiz yüze yükseldi. Yani bir günde bin kadar arttı. Ee, ve dün iki yüz kırk sekiz kişiden üzerine haber gelirken bugün iki yüz yirmi sekiz kişiden üzerine haber geldi. Dün otuz üç bin kişi iyileşirken bugün otuz iki bin iki yüz kişi iyileşti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.